Yoksa işimiz zor. Yine <laughs> bakın Allah'ımız Celle Celaluhu Furkan suresi 27, 28, 29. ayetlerde bakın ayet ve sure isimlerini söylüyorum ki hani gidip bakın yani tefsirlerden siz de okuyun. Allah'ımız buyuruyor Estaizu billah. Ve yevme ya'addu zalimu ala yedeyhi yekul. Zalim ellerini ısırıyor o gün. Niye? Bakın bu ayet niye indi biliyor musunuz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında zengin birisi vardı. Ukbe bin Ebi Muayt adında bir adam vardı. Bu adam ihracat yapıyor, idhalat yapıyor. Yani hem dışarıdan mal getiriyor, hem orada satıyor, hem dışarıya götürüyor satıyor. Adam tüccar. İş bitirici yani. Bir gün bir kafilesi var, yüklü bir malla gelecek. O mallarım gelirse diyor bir ziyafet vereceğim. Büyük bir ziyafet. Herkesi de çağıracağım. Kafilesi selametle geliyor. Mallar hepsi geliyor. Büyük kar. Büyük bir ziyafet hazırlıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı da davet ediyor. Kusursuz sofralar hazırlanmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yemek yenileceği anda diyor ki bu ziyafetin sahibi La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demezse ben bu yemekten yemem diyor. O adam da geliyor Efendimiz'i ikna etmeye çalışıyor. Efendimiz de sen diyor kelime-i tevhidi söyleyip Müslüman olmazsan ben bu yemekten yemem diyor. O da Efendimiz'i kırmıyor. Kelime-i tevhidi, kelime-i şehadeti söylüyor, Müslüman oluyor. Efendimiz de yiyor. Ama bu müşriklerin kulağına gidiyor. Efendimiz sadece bir kişiyi gebertmiştir hayatı boyunca. Übey bin Halef denilen melun. Tek mızrak darbesiyle gebertti Efendimiz onu. Tek onu öldürmüştür. Ama Efendimiz Mekke'deyken o melun herif bir tane at yetiştiriyor. Diyor ki bu atı besliyorum ki bir gün gelecek bu ata binip Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem öldüreceğim. Devamlı böyle söylüyor. Efendimiz de onu görüyor. Ona diyor ki belki de ben seni öldürürüm. Ondan sonra Efendimiz savaşta bu Efendimiz'i kolluyor tabi. Efendimiz'i öldürmek için. En son Efendimizle karşı karşıya geliyor. Sahabe-i kiram Efendimizin önüne geçiyorlar. Efendimiz buyuruyor ki çekilin diyor. Onunla benim işim var. Alıyor mızrağı bir fırlatıyor. Boynunu sıyırıyor geçiyor. Böğre böğre müşriklerin yanına kaçıyor. Müşrikler bakıyorlar yarası çok böyle derin bir yara değil. Diyorlar ki ya bundan mı bu kadar bağırıyorsun sen? Bir şey yok bunda. Vallahi beni tükürse bile öldürecek. Böğre böğre yolda geberiyor, can veriyor o yaradan.
Übey bin Halef mel'unu. Onun kulağına gidiyor. Ukbe bin Ebi Muayt'ın Müslüman olduğu. O da haber gönderiyor. Diyor ki vallahi diyor inkar etmezse o İslam dinini tekrar bizim aramıza katılmazsa ne ona selam veririz ne selamını alırız. Ne cenazemize gelsin ne cenazesine gideriz. Gidip Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem yüzüne tükürmedikçe onu aramıza da almayız. Adam da bunu duyuyor. Bir anda yoldan dönüyor. Geliyor Efendimizin yanına sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz'e tükürüyor. Allah Celle Celaluhu tükürüğünü çeviriyor, alnına yapıştırıyor. O alnına değen yer yanıyor. Kendi tükürüğünden. İşte bu ayet bu hadisenin üzerine iniyor. Şeytan arkadaş işte bak. Allah'ımız işte o adamın yani Ukbe bin Ebi Muayt kıyametteki halini anlatıyor. Arkadaş kurbanı adam işte. Ve yevme ya'addu zalimu ala yedeyhi yekul. O zalim var ya, o zalim kıyamet gününde parmaklarını ellerini ısıracak. Diyecek ki ya leyteni ittehaztum ma'ar rasuli sebila. Ah keşke ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber bir yol tutsaydım. Bu zalim müşrik arkadaşlarıma uymasaydım. Onların yolundan gitmeseydim. Keşke Resulullah'a uysaydım, sahabe-i kirama uysaydım. Ya veylete leyteni lem ettehiz fulanen halile. Yazıklar olsun bana. Keşke falancayı arkadaş edinmeseydim. Onu dost edinmeseydim. Ahirette ağlayacaksın, zırlayacaksın. Ya keşke bununla arkadaşlık yapmasaydım ya. Sonumu bu herif getirdi benim. Ahirette ağlayacaksın, sızlayacaksın. Para eder mi? Bak etmeyecek. لَقَدْ أَضَلَّنِي عَنِ الذِّكْرِ بَعْدَ اِذْ جَاءَنِي. Kur'an, zikir bana geldikten sonra beni saptırdı yolumdan. Müslüman olmuştu herif ya. Ebedi hayatını kurtarmıştı. Bir arkadaşının, bir melunun sözü yüzünden bütün hayatını, ahiretini mahvetti. وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْاِنْسَانِ خَذُولًا. Şeytan insanı uçuruma iktirir, sonra yardımsız bırakır. Allah muhafaza buyursun bizleri. Arkadaş, arkadaş, arkadaş çok önemli. O yüzden dikkatli olacağız. Rabbul Alemin kendimize güzel, salih arkadaşlar edinmeyi nasip etsin. İşte bak burası salihler kervanı ya. Elhamdülillah. Buradan arkadaşlar edinelim. Buradakilerle düşelim kalkalım. Dışarıda da buradaki insanlarla arkadaşlık edelim. Niye? Ya bunlarla karşılaştığın zaman sana ahireti hatırlatır ya.
Bir yerden yemek yiyeceğin zaman abi bu şüpheli der, seni çeker. Bir şey alacağın zaman seni uyarır. Namazını geçireceğin zaman seni ikaz eder. Zikrini fikrini bırakırsan sana ne yapar? İkazda bulunur, nasihatta bulunur. O yüzden arkadaş, arkadaş, arkadaş. Malayani'yi terk etmek istiyorsan işte o arkadaşları terk edeceksin ki malayaniden de, boş işlerden de, Allah'ın razı olmadığı işlerden de kurtulasın. Allah Celle Celaluhu hayırlı arkadaşlar edinmeye muvaffak etsin bizleri.